Şimdi mide kanserini biz midenin içinde lokalize veya midenin dışına çıkmış, uzağa sıçramamış lokal ileri ya da uzağa sıçramış metastatik diye üç kısma ayırdıktan sonra hastanın tedavisini yapıyoruz. Tedavide de işte ameliyat, cerrahi ya da sistemik tedavi dediğimiz kemoterapi ve kemoterapi artı akıllı molekül ya da radyoterapi denilen üç yöntemden faydalanıyoruz. Eğer hastalık midenin içinde ise ameliyata gönderiyoruz ve cerrah hastalığın olduğu yere göre ameliyatla ya midenin tamamını ya da önemli bir kısmını alıyor. Çevresindeki lenf bezlerini de temizliyor. Sonra da hasta o alınan kısım patolojiye gidiyor. Patoloji onu inceliyor. Tekrar bize geliyor. Biz bakıyoruz ona. Ha, bunu ameliyatla gözle görülen her şey alınmış. Bu hastanın ileriki yıllarda nüks olasılığı var mı yok mu? Ona göre ek olarak kemoterapi veya kemoradyoterapi yapılıyor. Diyelim ki hasta biz o midenin dışına çıkmış, uzağa sıçramamış. O zaman da biz kemoterapi veya kemoradyoterapi ile hastalığı küçültüp ameliyata gönderiyoruz tekrar. Yani midenin dışına çıkmış, uzağa yayılmamış hastalığı da midenin içindeki gibi küçültmeye çalışıyoruz. Midenin içinde kalmış gibi muamele yapıyoruz. Tekrar ameliyat yaptırıyoruz. Amaç o. Bu da tabii bazen bazı vakalarda ameliyat öncesi verilen kemoradyoterapi ile o kadar iyi silinebiliyor ki bazı vakalarda ameliyat edilmemesi bile tartışılabilir. Bu yemek borusunda çok iyi kanıtlanmış. Midenin üst üçte bir kısmı içinde bayağı iyi tartışılıyor ve bilimsel veri vardır. Şimdi bunu da geçtikten sonra uzağa sıçramış mide kanserlerinde tabii bizim de hastanın işi daha zordur. Orada da biz genellikle kemoterapinin de Yani 5, 6, 7 ilaç var. Bunları ikili, üçlü kombinasyon yapıp veriyoruz. Bir vakaların 5'te birinde de bir gen değişikliği var. CRB2 geni. O değişikliği de test ediyoruz. O da varsa kemoterapi ile beraber bir de akıllı molekül ekliyoruz. Öyle veriyoruz. Onların da yani sonuçları çok parlak değil ama yine de geleceğe umutla bakıyoruz. Yani ufak ufak adımlarla belirli katkılar elde ediyoruz.